Aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi?
Vay be. Hicabi, sende ne cevherler varmış bu oğlum. Ne güzel okudun ilahi öyle.
Hocam geldiğinizi duymadım. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, sen kusura bakma ya. Rahatsız ettik.
Hocam, bugün zamansız soru sorup canınızı sıktım.
Hı.
Hakkınızı helal edin hocam.
Ya yok be Hicabicim. Ne canım sıkılacak. Senin görevin soru sormak, benim işim de soruları cevaplamak. Ha? Hepimizin bir görevi var işte. E sor bakalım, ne soracaktın sen?
Yok hocam, ben çok yordum sizi. Sormayacağım.
Hicabi, hadi sor sorunu sor.
Yok yok hocam, yok.
Hadi sor oğlum, sor.
Vallahi yok hocam, sormayacağım.
İyi tamam, sormayacağım. Hadi.
Şimdi hocam, şimdi sizin de kalbiniz kırılmasın.
Hı.
Çok da ısrar ettiniz. O yüzden hani bir tane soru sorayım.
Sor hadi sor.